Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Bakanlık, belediye, üniversite ilanları ile devam ediyoruz. İlk ilanımız Ankara Akyurt Belediyesi'nden kamu personel alım nokta com haberi. on sekiz elli yedi yaş arası on dört işçi alımı yapılıyor. K P S S şartı aranmıyor bu pozisyon için. Hemen size işkur numarasını söyleyeyim. sıfır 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 seksen sekiz elli altı yüz yetmiş sekiz İŞKUR E şube üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu on dört kişilik alımla ilgili arkadaşlar. En az ilkokul mezunu olanlar bu pozisyon için başvuru yapabiliyorlar. Diğer ilana geçiyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'nın hayvan bakıcısı alımı var. K P S S şartsız alım yine arkadaşlar. En az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. Son başvuru tarihi yirmi bir Mart. İŞKUR numarası sıfır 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 seksen sekiz elli altı altı yüz doksan beş olarak belirtilmiş. Resmi gazetede de yayınlandı. Aday durumu İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörlüğü tarafından değerlendirilecek ve i u c nokta edu nokta t r adresinden ya da personel nokta i u c nokta edu nokta t r adreslerinden duyurular bölümünde yayınlanacak. Buradan takip edebiliyorsunuz. on sekiz yaşını doldurmuş olmak, atama şartlarını taşıyor olmak, hali hazırda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa personeli olmamak gerekiyor. En az ilkokul mezunu vardiyalı çalışabilecek, deney hayvanları, fare, sıçan, tavşan gibi alerjisi, fobisi bulunmamak, hayvan bakımına engel herhangi bir fiziksel sorunu olmamak, hayvan altlığı olarak kullanılan ağaç talaşı alerjisi bulunmaması gerekiyor. Nanoteknoloji Biyokimya Enstitüsü hayvan bakıcısı içinde. Bu da veteriner sağlık uygulama ilgili hayvan bakıcısı ile ilgili büyük baş küçük baş hayvan bakımına engel olacak fiziksel rahatsızlığı bulunmamak, herhangi bir hayvan fobisi bulunmaması gerekiyor arkadaşlar bununla ilgili de. İşkur'a girdiğinizde zaten tüm detayları da görebiliyorsunuz. Enerji Bakanlığı'nın ilanıyla devam ediyoruz. MOPEK'in sözleşmeli personel alımı ile ilgili Kamu personel alım nokta com yine haberi yapmış arkadaşlar. yirmi sekiz Mart son başvuru tarihi olarak belirlenmiş. Kariyer kapısından başvuru yapılıyor. İş alım kariyer kapısı cipko nokta com nokta tr'den başvurularınızı yapabilirsiniz. Bakıyorum haberin sonunda başvuru kılavuzu var. Resmi gazeteyi açtığımda sözleşmeli bilişim personeli alındığını görüyorum. Kıdemli yazılım geliştirme uzmanı bir kişi dört aylık brüt sözleşme ücret tavanı dört katına kadar ve kıdemli nokta net yazılım uzmanı iki kişi aylık brüt sözleşme ücret tavanının üç katına kadar alımlar yapılıyor.
Belgeler, sınavla ilgili süreçler, bilgilendirmeler w w w nokta mapek nokta gov nokta t r adresinden açıklanacak arkadaşlar. Kariyer kapısında da açık ilan olduğu için tüm detayları da görebiliyorsunuz. Kıyı Emniyeti'nin ilanı var. yirmi bir Mart son başvuru tarihi, İŞKUR üzerinden ilan, e, alımlar yapılıyor. altmış K P S S puan şartı var. Başvurular için e, ilan numaraları verilmiş. sıfır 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 seksen sekiz elli beş altı yüz elli üç sıfır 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 seksen sekiz elli beş altı yüz yetmiş olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bununla ilgili resmi gazeteye de bakalım. İşkur'a girdiğinizde de ayrıntıları görebiliyorsunuz. Evet, resmi gazetede deniz trafik operatörü Türk Boğazları için beş kişi alınıyor. Lisans mezunu denizcilik alanında lisans eğitimi alınmış olması gerekiyor. Yine deniz trafik operatörü Mersin için üç kişi alınıyor. Yine lisans düzeyinde eğitim isteniyor. Pozisyonlar bunlar. İşkur'a girdiğinizde tüm pozisyonların detaylarını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin canlı model alımı var. En az lise mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. Askerlik hizmetini tamamlamış olmak gerekiyor. Erkek adaylar için atama şartlarının taşınması gerekiyor. K P S S şartı aranmıyor. Uzun ve hareketsiz duruşlar için elverişli sağlık durumunun olması şartı var. Başvuru yapacak adaylarda son başvuru tarihi yirmi bir Mart, sözlü sınav yirmi dört Mart saat onda, sözlü sınav yeri Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. İstenilen belgelerde öğrenim belgesi, nüfus cüzdanı, askerlik belgesi, son altı ayda çekilmiş iki fotoğraf, sabıka kaydı, barkodlu e-devlet çıktısı, başvuru formu fakülte sekreterliğinden temin edilecek diye yazılmış, farklı bir şartta gösterilmemiş. Polis evinin daimi personel alımı var. on sekiz kırk beş yaş Aksaray'daymış aşçı alımı. En az ilköğretim mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. İşkur numarası sıfır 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 seksen sekiz elli beş yedi yüz yetmiş olarak belirtilmiş. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun temizlik personel alımı var. Destek personeli olarak Tekirdağ'da arkadaşlar K P S S şartsız yardımcı hizmetler. Hemen bakıyorum. İşkur numarası sıfır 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 seksen sekiz elli beş yedi yüz yetmiş sekiz, son başvuru tarihi yirmi bir Mart. Eski hükümlü ve T M Y kapsamındaymış bu alımlar. Kilis İl Sağlık Müdürlüğü'nün on sekiz kırk yaş arası kamu işçi alımı İŞKUR ilanı yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı.
Hemen bakarız. yirmi bir Mart son başvuru tarihi, İŞKUR numarası sıfır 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 seksen sekiz elli beş sekiz yüz on dört olarak belirtilmiş, temizlik görevlisi alımı denmiş arkadaşlar. Niğde Bor Belediyesi'nin memur alımı var. T H sınıfında sekiz kadro derecesinde bir mühendis alımı. Makine mühendisi bölümden mezun olmak, B sınıfı sürücü belgesi, B üç puan türünden en az altmış puan isteniyor. Kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar bunun için. Atama şartlarını taşımak gerekiyor. Özel şartlarda iki bin yirmi dört K P S S B grubu puanı isteniyor. Belgelerde e, belediyenin internet sitesinden w w w nokta bor nokta bel nokta t r adresinden başvuru formu e, alınacak. Bunu çıktısı imzalanacak ve fotoğraf yapıştırılacak ve nüfus cüzdanı, diploma, yabancı okul mezunları için denklik belgesi, K P S S sonuç belgesi, sürücü belgesi, son altı ayda çekilmiş üç fotoğraf bir formda eklenerek başvuru yapılacak. Başvurular yedi Mayıs dokuz Mayıs tarihleri arasında sekiz otuz, on iki otuz, on üç otuz, on yedi otuz saatlerinde Selçuk Mahallesi Şeyh Ahmet Kudüs'ü Caddesi No otuz bir Bor Niğde adresindeki Bor Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'ne şahsen ya da iadeli postayla yapılıyor. İadeli e, elektronik ortamda da yapabiliyorsunuz. bor et bor nokta bel nokta tr adresine yapabiliyorsunuz başvurularınızı isterseniz arkadaşlar. Diğer bilgiler de burada yer alıyor. İstanbul'dan ilana devam ediyoruz. Türkiye Emlak Katılım Bankası'nın alımı arkadaşlar. Telefon dört yüz kırk dört yirmi altı yirmi altı. Daimi olarak iki yıl deneyimli personel alınıyor. Son başvuru tarihi on dört Nisan. Başvuru adresi kariyer et aynı, aynı cati altın, aynı cati altında, çatı altındanın e, Türkçe karakterli olmayanı aynı çatı altında nokta com nokta tr adresine başvurular yapılıyor. Minimum ön lisans mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. M S Office bilgisayar programlarını aktif kullanabilmek, yazı sözlü iletişim becerisi, Türkiye İş Kurumu'na kayıtlı ve yasa gereği engelli kapsamında değerlendirilecek engelli alımıymış arkadaşlar. yüzde kırk rapor isteniyor. Tercihen yirmi kırk yaş arası olanlar başvurularını yapabiliyorlar. Kocaeli'den ilan var arkadaşlar. Beden işçisi daimi olarak elli kişi alınıyor. Son başvuru tarihi on sekiz yirmi Mart. Son on sekiz yirmi Mart'ta başvuru yapılıyor. Son başvuru yirmi Mart. Kariyer nokta izmit nokta bel nokta tr adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. En az ilköğretim mezunu olanlar yirmi kırk beş yaş arası e, sırtlı veya misneli ot, ot, ot biçme makinesi deneyimli hizmette e, ikamet edenler başvuru yapabiliyorlar bununla ilgili.